Artan bir alan. Ben şimdi en başından bir kendimi tanıtayım isterseniz. 1999 Hacettepe'den mezun olduktan sonra 2000 yılında fiziksel tıp ve rehabilitasyon asistanlığına başladım. 4 yıl bilirsiniz, biliyorsunuzdur. 4 yıl fiziksel tıp ve rehabilitasyon asistanlığından sonra uzman oluyorsunuz. Bizim ana branşımız hem rehabilitasyon hem romatizmal hastalıklar ve geriatri diye bir yan dalımız da var.
Evet.
Böyle olunca biz yani 0 yaştan geriatrik yaşa kadar hastalarla haşır neşir olan bir ana branşız. Bu bağlamda pediatrik rehabilitasyonla ben o yöne doğru kaydım bir miktar. Pediatrik rehabilitasyon, yeni doğan rehabilitasyonla ama asistanlığımın 2001 diye tam net tarihi hatırlayamadım. 2001 Mart ayında bir burs kazanarak geriatri çalıştayına, Malta'da geriatri çalıştayına katıldım. Ve o zamanlarda biliyorsunuz Avrupa'nın en yaşlı nüfusunun en fazla oransal olarak olduğu ülke Malta. Malta yaklaşık 2000'li yıllarda o kadar ciddi bu işlere kafa yoran, bu konularla ilgili projeler üretmeye çalışan, politikalar üretmeye çalışan bir ülkeydi ve onun yaptıkları modelleri de hem Avrupa ülkeleri hem de şu anda Türkiye'de o modeller üzerinden bizim kültürümüze, bizim bakış açımıza, sağlık sistemimize uygun yeniler geliştirmeye çalışıyor. Şimdi şöyle ilk başta ben aslında yaşlılıkla ilgili bir Bergman'ın bir sözü var. Onu söyleyerek başlamak istiyorum. Şimdi şöyle benzetmiş, yaşlanmak bir dağa tırmanmaya benzer demiş. Dağa tırmanırken böyle çıktıkça yorgunluğunuz artar, nefesiniz daralır ama böyle zirveye doğru çıktıkça çıktıkça ne olur? Bakış açınız genişler. Yani bence yaşlanmayı, yaş almayı bu kadar güzel tarif eden bir cümle olamaz diye düşünüyorum.
Evet.
Evet, yaşlanmayla hakikaten fiziksel olarak, hücresel olarak, kas iskelet sistemi olarak bir yetersizlik ya da performansımızda bir düşüklük oluyor. Ancak bir vizyonunuz, hayata bakış açınız, o görüşünüzün genişliği yaşla beraber artıyor aslında. Çünkü o tecrübeler, yaptığınız hatalar sizi bir miktar daha bilgi hale getiriyor. Yaşamla baş etme, stresle baş etme konusunda güzel kazançlarınız oluyor ama maalesef ki fiziksel olarak yetersizlikleriniz başlıyor. Şimdi Ümit Bey, isterseniz ben size hani